YouTube selamünaleyküm. Hepinize hoş geldiniz. Sizlerle beraber Don't Drop The Cake diye bir korku oyunu vesaire gibi bir şey oynayacağız. Ne olduğunu tam da ben de bilmiyorum. Türkçesi de yok. Bok yiyeceğiz gibi hissediyorum. Hoş geldiniz diyelim ve başlayalım. Easy, normal, hard. Moderatör, minimal. Ama normal iyidir. Gerek yok. Sesi açalım birazcık. Bir aşağı indir. Bu ne? Uuu, uuu. Oğlum bu ne? Bunu düşürmememiz mi? La ağzına tükürdüm. Bu nasıl bir dönüş? He, sadece böyle dur düşecek. Dur. <laughs> Normal oyun gibi. Lan dur. Lan buraya. Dur, sakin. İlerle. Sağa dön. İlerle. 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 Dayıcım. Şuraya dön. Şuraya dön. Heh. Devam. Koş. Oo, koşunca çok sıkıntı oluyor. Koşmayacağız demek ki. Aynı yere tekrar geldim ben. Sakiniz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Halledecek. Devam. Koş. Koş. Koş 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 koş. Dur. Sakin. Sakin. Babacım niye aynı yere dönüyorum ben? Dur. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Şu kulağımı sıçtın. Sakin. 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 Uy, uy, uy. Dön sağa. Gene aynı yere gidiyoruz herhalde. Sakin, sakin. Aç kapıyı. Devam. Heh, farklı yere geldik sonunda. Dayıcım siktir gider misin? Döndük. Buraya git birazcık. Dön. Yapış. Al. Lan. Beni bir salar mısın? Beni bir sal. Sal beni. Ha, sıçtık. Abicim ha. Oha. Bu kadar da olmaz ama. Hı. E. E. Heh. Hadi. Yürü koçum benim. Oğlum çok dengesiz bu. Dur yerinde dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bir.
Dayıcım bunlarla beni korkutamazsınız. Ben öyle çok kolay bir korkan insan değilim. Adamın asabını bozmayın. Böyle küçük şeylerle beni korkutamazsınız. Biraz büyütün. Olayı büyütün. Yürü. Gidebilir miyiz artık? Hadi. Hadi koçum benim. Hadi yavrum. Hadi. Adamsın. Geldik gene. Diğer bölüme geçtik herhalde. Hay. Hadi bakalım. Koş. Dön dön dön. Ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun? Gel. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Öldük. Yedi herhalde beni. Merhaba. Ya tamam, pastayı çiçeğe verdik. Oyun bitmiştir. Allah'a emanet kendisi. Ha, öldün diyor. Nasıl, ne yapacağız? Şu kapıdan mı geçeceğim? Dur. Evet. Kapıyı kapattım. Ağzını tükür. Ne istiyorsun benden dayıcım? Bir daha. Devam, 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 devam. Sal beni. Devam, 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 devam. Al. Tokat attı bana ama. Dayıcım. Dur. Basıyorum olmuyor. Beni bir çiçeğini sokarım sen. Devam. Tamam geliyorsun, anladık. Dur. Hı, geçemiyorum. Aa. Dur. Bir şey oldu. Dur. Babacım bak. Ne olsun istiyorum benden? Şurada bir şey var mı? Yok. Geri gideyim.
Hala geliyor. Götlek sana mı bırakırım ben? <laughs> Bir daha. Devam. Devam. Beni bir sal. Aç. Tamam. Kapattım. Basıyorum olmuyor. İzlediysen söyle de bari geçek. Olmaz diyor ya. Allah Allah. Oynayacağım. Dur. Babacım. Ha, kapıyı kilitli diyor yani. Merhaba. Geri mi gidiyor? Aha geri gidiyor. Aha gitti. Ya şunu söylemedin ya bana. Ay. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Spoiler yok. İşkence çekmemi istiyorsun yani. Gelmedi. Tam gelmesin. Sol, sol, sol. Sakin, sakin. Sakin. Devam, devam. Sakin, bir şey yok. Devam, devam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Dur. Abicim. Tüm tuşlara basıp bölüm mü geçeceğiz hayatım? <laughs> Allah cezanı ver. Hayır. Abicim. Dur. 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 Git. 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 Geliyor. Hayır dur. Burası en baştaki oda mı? Hayır değil, tamam. Dön. Le. Tamam. Al dedim. Dur. Açtım.
Merhaba. Nasılsın? İyisin inşallah. Sağ ol, sağ ol. Ben de iyiyim. Allah razı olsun. Takılıyoruz ya. Burada bir şey var mı? Dur. Dur, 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 dur. Koş, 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 koş. Dur, dur, dur. Aa, şurada bir tane daha kapı var. Aman. Merhaba, çiçek toplantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ben kilitledim mi açtım mı bilmiyorum. İki kere bastım çünkü. Dur. Bir dakika. Dön. Gel. Ne oluyor lan sağ tarafta? Tamam, gelen giden bir şey yok. Neredesin? Dur pastacım, durur musun lütfen? Biz kimin doğum gününü kutluyoruz da buraya geldik böyle saçma sapan şeylerde pasta Solda. Git artık buradan. Tamam, burada değil. Ben şuradan mı geldim? Şöyle bir gideyim bakayım. Bu buradaydı. Biz şuraya gidelim. Pastacım, durur musun yavrum? Şurada bir kapı var. İnşallah girdiğim kapılardan biri değildir. Girdiğim kapılardan biriymiş. Dur. Abicim durur musun? Dur. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam. Kan izi. Burada kapı var mı? Burada kapılara bakalım. Burada bir şey yok. Devam. Devam. Buradaki kapıya kesin girmedik. Evet. Dön. Dön. Kapat. Kitle. İlerle. Dön. Ağzına tüküreyim, buradan gidiş yokmuş. Oğlum futbol mu oynayacağım ben? Ne bu? Dur. Abicim. Heh.
Bir tane kaldı herhalde değil mi? Bari onu söyle. Amin. Koş koş. Koş. Geliyor, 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 geliyor. Aha. Bas, bas, bas. Söylemem diyor ya. Hayır, hayır, dol. Bas, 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 bas. Eren bas, Eren bas, Eren bas, Eren bas. Geliyor, hala geliyor. İnşallah burada değil. İnşallah buradan. Var, var, var. Gir. Kapat. Kitle. Lan. Kitledim. Göt. Gittim mi? Gittim babacığım. Çık dışarı. Bakayım. Gidiyor. Güzel. Biz buradan gidelim. Sakin sakin. Sakin sakin. Dur dur. Pastacık. Cancağızım benim. Hadi canım benim. Dön sağa. İki tane kalmış. Devam. Şuraya girmemişizdir inşallah. Girmişiz gibi ama sanki. Götlek. Pasta mı istiyorsun ha? Çilekli pasta mı istiyorsun? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Oh! En baştan başlatmıyor değil mi biz? Ne olur en baştan başlatıyor olmaz. Yok tamam. Hala iki tane alır. Merhaba canım. Nasılsın? İyi Allah şükür. Koşturuyoruz biz de çoluk çocuk ne yapalım. Düşecek.
Kilitledim. Ve ayaküstü burayı da bulduk. Bir tane kaldı. Dayıcım gittim mi? Burada yok. Buraya mı gitti acaba? Ses mes yok. Abicim, pastacım. Babamın yaptığı pastayı salar mısın? Şurada da bir kapı var. İnşallah o da kapıdır. Vallahi bulduk. Vallahi bulduk. Gitti kapıyı. Devam et. Işığı kapattı şerefsiz. Korkmadık. Böyle şeylerden korkmayız biliyorsunuz. Sakin ol. Dur böyle. Solda. Arkadaşımla konuşuyorum. Sen ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun. <laughs> Oyun oynamaya çalışıyorum diyelim. Geliyor, geliyor. Oynuyorsun, oynuyorsun. Profesyonel gamer. <laughs> Geliyordu bak, geri gitti. İt beni takip ediyor. Sanki başka kimi takip edecekse. Devam. Sıkıntı yok. Tamam. Sıkıntı yok. Ben onu atlatacağım. Tamam, geçtik. Merhabalar. Bir anda koşsam ne olur? Bak bak. Abicim beni sal. Abicim.
Na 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 na. Vur bakayım. Vur koçum benim. Hadi. Hadi be. Sıkıntı yok. Lan. Ne oluyor oğlum? Sal beni. Gideyim. Bırak da gideyim. Mükemmel. 5 bölümü var. Hadi bakalım. Bir şey yaptırmıyorsun ki dayı. Dayı sal beni. Dayı valla İngilizcem yok. Bilmiyorum. Kim geldi? Burada bir kapı var. Açılıyor mu? Oo. Tamam, bir sıkıntı yok. Sakin. Dur, kaşımı kaşıyorum yani. Ne olmuş? Hı. Ah, pasta mı yiyeceksin? Ah. <laughs> Ya oğlum <laughs> pastayı ver. Pastayı vermedik, sinirlendi. İçinden çıkana bak anasını satayım. Evet. Çok güzel. Burada sürekli koşuyoruz bir de. Geliyor. Abicim beni sal. Tamam vereceğim, pastayı vereceğim. 2 dakika bekle, pastayı vereceğim ben sana. Vereceğim vereceğim, merak etme. Dur. Dur. Nereden gideceğim? Ha tamam. Merhaba. Ne yapacağım?
Evet. Evet pastacıklar, alın siz pasta yiyin. Merhaba. Evet. Hadi güle güle. Pastayı vereceğim dedim. Ne zaman vereceğimi söylemedim. Beni bırakıp gittiler. Şerefsizler. Atla baba, yapacak bir şey yok. Geronimo. Hı hı. Anlıyorum. Ya harbi öyle mi olmuş? Bitti mi? He, chapter 1 bitti. Aha, mouse'um çıktı. For play full versiyon mu? Oğlum ben satın almadım zaten bu oyunu. Ha, pek yakında diyor. İnceleme olarak gördük diyelim o zaman. Oyun güzel ama gelmesi lazım ki oynayalım. Böyle olmaz. YouTube yani bu nasıl oldu? Yani bir deneme oyunu gibi bir şey oldu. Demoyu oynadık. Bir deneyimledik. Oyun güzel. İnşallah hızlıca yenisi çıkar. Yani yenisi derken full versiyonu çıkar da oynarız. Sevdim. Korku üyeleri birazcık az olmuş bana göre. Tabii ki de her zamanki gibi korkmadığım için. Onun dışında oyun güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.